Bugün bu oyunu oynuyoruz. Adını unuttum şu an, yaşınızı onaylayın diyor. Ben şu an yaşımı onaylıyorum.
yirmi.
Ben doksan dokuz yaşındayım.
<laughs> Ne alaka? Sesine bak.
Ensar yanımda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada bu
on abone olamadık ya. on abone istiyoruz arkadaşlar. on abone.
bu arada arkadaşlar ben de kanal açacağım yakında.
Bu ne lan? Gün günlük ödül toplamak.
Bana lan. Ana günlük ödüller. Ben bunu biliyorum.
Ne lan?
Ne?
Bu oyunu biliyor musun sen?
Hızlı. Hayır. Hiç oynamadım hayatımda. Şey hızlı oyun de.
Ee, hızlı oyun lan.
Yanlış yere bastık.
İki kişi. Evet.
Hangisini oynadın?
Şunu oynayalım bence ya. Şu güzel.
Evet. O da güzel. Haritalı bir de galiba.
Oo, güzelmiş bu oyun. Beğendim ben.
Oh diyelim.
Oğlum bu ne?
on sekiz. Ben mavi olayım.
Tamam sen mavi ol, ben kırmızı olurum.
Sonunda kırmızı olabilir.
Hala bize çıkmadı. Oğlum durdursana. Aa, sana yedi oldu.
Evet, sana sekiz oldu. Ben bas. Kim basıyor?
Dur. Oyuncu bir. Benim.
Sen galiba.
Kaç?
Uy, ayağında.
Oo!
Helal lan sana.
Oha güzel. on.
Bu arada arkadaşlar gürültü ol.
Buradan gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar gürültü olduğu için özür dilerim.
Aha. Bu nasıl bir oyun lan? Değişikmiş.
Ha, şey mavilerden git galiba. Galiba.
Galibi.
Ha, artırı artırı lan.
Ee, ne olacak şimdi?
Bilmem, git.
Gidiyorum ben buradan böyle de.
İstediğin yerden gidebiliyorum galiba.
Aa!
Ha, onuncu.
Oyuncu üç.
Ha, ne?
Bakalım oynasın oyuncu üç.
İki yap. <laughs>
Adama bir çıktı.
Adam kendisi oynuyor. Ha ben.
Oyuncu altı çıktı bu sefer.
Hadi bakalım. dokuz, dokuz, dokuz. Ters oluyor.
Nasıl lan?
Ters o.
Ha. Tamam şu an sıra Ensar'da. Bakalım Ensar ne yapabilecek? Orada ben kalmıştım. Beni bekle. He. Şimdi sıra ben. Oyuncu dört.
Ha, sarı oyuncu da.
Kaçı durduracak? sekizi durdurdu.
sekiz. Gördün mü? Ters gördün mü?
Oğlum biz üç kişiliğe mi girdik lan?
Ne?
Ha.
Bizim altımızda. Ne oldu?
Ne diyor? Mini oyun.
Minimum. Ne diyorlar?
Ne?
Göremedim ki.
Tamam. Ha.
Savaşacağız mı?
Aynen. Lan lan lan. Ben bu adama vurdum.
Aa! Bam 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 bam.
Aa ben öldüm, bayıldım.
Na, nasıl vuruyoruz?
Ben de bilmiyorum. Aa şurada mermiler var.
Nerede?
Ya aga mermiyi kaçırdı adam.
Aga ben
Yeşil.
ben ölüyorum.
Sen hangi mavi misin?
Evet. Aha ben ana.
Abi abi al al al.
Abi.
Abi bu ne ya? Abi al.
Bum bum.
Abi gene bana vurdu.
Kim?
Lan etrafta mermi. Dur lan.
Dolu. Toplasana.
Ay ya.
Oy vurdum. Vurdum bir.
Adamlar bana vuruyor nasılsa.
Ana. Iskaladı beni. Lan ha, hareket etmiyorum.
Ya ben öldüm. Sen de öldün çünkü.
Hı.
Öldün öldün.
Öldüm.
Heh.
Ha.
Abi öldük ya.
Ada, adamlar biz...
Abi adamlar
Adamlar ne?
o oyuncu üç kazandı.
Oyun, oyuncu üç kazandı.
Abi ya hayır ya.
on beş altın. Hayır teşekkürler.
Olamaz ya. Ee, ben dördüncü olmuşum ya. Yuh yani.
Ben kaçıncı göremedim.
Oyuncu üç geliyor şimdi. Oyuncu üç çevirsin bakalım. yedi çıktı.
Ben bastım. Biz basınca oluyor.
Sen mi bastın?
Biz basınca oluyor.
Biz basınca mı?
Kendisi basmıyor.
Hı. Adam güzel yere gitti. Ben
Bak, bak şimdi. Kend, kendisi basmıyor.
basayım mı? Aa, aa, kendi bastı lan bu sefer adam.
Üç
Lan biz niye yerde yatıyoruz beraber? <laughs> Biraz garip ya.
Ha, ben de ben de sıra.
Abi ya dışarıdan ses geliyor.
Ben de sıra. Lan!
Bir çıktı. Hadi bir adım ilerlesen. <laughs> Bir adım.
Hadi.
Daha fazla.
Birinci oyuncu kırmızı.
Hadi hadi hadi. Sekiz adım ilerleyebiliyorum.
Ya abi bu şanslı ya.
Bakalım gidelim.
Baksana. Yalnız ben önceki turda şey yapmadım mı?
Lan önümdeki adam he?
Ben önceki turda dokuz yapmadım mı? Sen on yaptın. Yani ben senin gerinde olmam gerek.
Evet.
Aynıydı. Nasıl olabilir?
Oğlum tuzaklarda muzaklarda. Aa iki anahtar güzel. Ne diyor? Bu ne?
Neyse direkt bas. Ha.
Hmm, aha geçelim. Şimdi gene yarış.
Parkur. Ana.
Aa ben bir tane vurdum.
Nane. Oy.
Lan lan lan.
He, hedefleri vuracağız. Mermim de olsun benim. Bom.
Aha ben vurdum.
Oy.
Ben kaç vurdum sen kaç vurdun? Ben dokuz on dokuz tane vurdum ben. Abi mermim bitti ya.
Benim de bir daha dol.
Ben senden daha çok vurdum.
Kaç bende?
Sen oğlum sen iki yüz yirmi puan yapmışsın. Benim puanım neredeyse o? Ben iki yüz üç yüz on puan yapmışım lan ben.
Yok.
Oğlum ben üç yüz yirmi puan yapmışım bak kırmızı. Ve kazanan ikimiz kazandık.
Kim kazandı?
Aa çak.
Aa. <laughs> Hayır teşekkürler de.
Aa ikimiz kazandık. Aa güzel.
Yalnız keşke telefon tutacağı alsaydın.
Ben birinci oldum.
Baksana şöyle tutunca da şey.
Tutacağı gerek yok. Ben başlıyorum. Çevireyim mi?
Birinci oyuncu sensin.
Aga bendeki de şans yani.
Aga.
Cidden şanslıyım.
Hmm, git bakalım. Nereye gidebileceksin?
Oo!
Ne kazandın lan göremedim.
Roket çıktı bana.
Oy oy.
Benim ben şanslıyım. Sana durdursaydım ya.
Ha, ha yedi. Neredeyim ben? Heh.
Şuradan gideceksin böyle.
Niye hareket etmiyor?
Ortaya basmadığın için.
Heh. Ortaya bas.
Önde adam var bir de ondan.
Dinozorun tadı. Nereden gideyim?
Şurada istediğin yerden gidebilirsin şu an.
Acı.
Hacı. Aa sen de.
Aa, anahtar kazandım. Dördüncü oyuncu.
Bakalım dördüncü oyuncuya ben
Benim şansım. Kendisi basıyormuş lan.
kendi basıyor zaten oğlum.
Ben kendim basmaya sanıyordum. Yeşil de şimdi galiba.
Abi bir haftadır video atmıyordum. O yüzden attım. Ya.
Dört oldu.
Adamın şansı kötü ya.
Adama dört çıktı. Kupa geldi ya. Ya şansa bak abi ya.
Ay. Abi ya. Mini oyun de.
Dur.
He, kendisi başlıyor mu?
Demeye gerek yok. Aha.
Nerede?
O o.
Abi hacı.
Hacı ne oluyor?
Gel.
Köpek balığı vuracağım ben.
Ay! Lan köpek balığı mı? Şurada.
Aa, ben bir tane gemi öldürdüm. Adam eksi iki olmuş baksana. Ben ikinci gemiyi öldürdüm.
Ay!
Üçüncü gemi.
Acı.
Hacı ben birinciyim net.
Acı.
Oo, dört gemi. Sen hiç vuramadın mı?
Şuradan hani? Hayır. Birinciyi vurdum.
<laughs> Bir tane vurmuş. Ve kazandım.
Sonuncu kim oldu?
Sonuncu sen oldun.
Evet ya kesin. Daha bak sıfır. Ya bir tane vurmuşum.
Birinci gene ben oldum. Sen, sen ikinci olmuşsun.
Ben sekiz sekiz anahtar. Evet.
Güzel gene.
Adamlar nasıl vuram vuramıyor onu anlamadım.
Altı çıktı. Bu ne ya? Abi şanssızlık. He, ters yönden gidiyormuşum lan.
Galiba kupa. Keşke biraz saymışsın lan, orada kupa vardı. Ben <laughs> yatıyor.
<laughs> Uyudum ben orada, uyudum. <laughs> Oha, dokuz.
Dokuz. Hayır altı.
Hayır dokuz. Dokuz adım gidiyorsun.
Ters ters bak.
Bak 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 şuradan gideceksin doğru doğru.
Ters ya. Ters ters. Bir.
Dokuz adım gidiyorsun.
Bak bir.
Ya dur ya, ben senin yerine gideyim de.
Bir. Niye gitmiyor?
Sen terssin o yüzden. Sen böyle oynaman lazım.
İşte ben.
Bak böyle gidiyor senin.
O zaman şöyle yasla da ben arkaya geçeyim.
Aha gel. Devam et.
Kaç. Dur bekle sen yasla ya. Ben şuraya geçeyim arkaya. Yasla yasla. Yaslasana.
Heh, böyle daha güzel oldu.
Bak.
Aha böyle güzel oluyor. Gidiyor böyle.
Bak biri.
Bir, bak iyice altı adım gideceksin.
İki. Acı.
Oradan gitmiyor, geçmiyor. Oradan geçmiyor. He, geçiyormuş lan.
Ha? Biz basamıyoruz.
Sen basamıyormuşsun. Tamam.
Üçüncü oyuncu. Bakalım kaç çıkacak.
Adam beşi çıkarttı.
Evet. Artık beş çıkarttı.
Arkada şey var ya. Gidiyor. Nereye gidiyor lan bu?
Ne oldu?
Oyuncu dört. Bu oyundan sonra zaten videoyu kapatacağım ben.
Üç. Niye?
Kapatacağım.
Yine oyun. Bekleyelim.
Yine oyun.
Yüklenelim.
Dışarıdan sesler geliyor ya. Bir de oyunun sesini kısalım.
Seni vurayım mı lan?
Ben vuracağım ben. Aha öldürdüler.
Vurdu beni. Pislik. Ben seni vuracaktım. Yani siz nasıl vuracaksınız?
<laughs> Bak.
Oy! Adam. <laughs> Ben de.
Güzel vurdum ama. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atın. Bye.